Biz sonsuza göre halk edildik. Dolayısıyla bu dünyada sevdiğimiz her şey o, o şeye hazin bir benzeyişten ibarettir. Bir sonsuzluk vererek, onun sonsuz olduğuna kendimizi inandırarak ancak sevebiliriz. Bir kahvaltıyı bile düşünün, sevmeden yapamayız.
Evet.
Arkadaşlık, dostluk, bütün aşklar ölünceye kadar diyoruz. Aslında öl, öl, ölmeyi falan düşündüğümüz yok.
<laughs> Evet.
Her şeye bir ebediyet vererek ancak sevebiliyoruz. Demek ki biz aslında sonsuza göre yaratıldık. Bünyemiz bunu istiyor. Başka türlü hiçbir şey bizi doyurmaz. İsterim ama bir yâr-ı baki isterim diyor ya bir büyük İslam alimi.
Eyvallah.
Ya da Necip Fazıl'ın çilesinden bir dörtlük aklıma geldi. Öteler, öteler, gayemin malı, mesafe ekinim, zaman mademin, gökte samanyolu benim olmalı, sonsuzluk çölünde inciler benim. Devam ediyor. Ee, biricik meselem sonsuzu bulmak diye bitiriyor. Aklıma gelmedi son dörtlük.
Eyvallah.
Biricik meselem sonsuzu bulmak. Çünkü insan iman etsin etmesin, madem ki insandır, farkında olsun ya da olmasın, sonsuza meftundur, sonsuzun pervanesidir. Ömrü boyunca sonsuzu arar durur insanoğlu.